30 FPS değil 40 artık. Ananı 30 oldu.
Umarım mermi bitmez ya.
O zaman idareli kullanacaksın Eren. Oh, oğlum benzinimiz de bitmiyor.
Mermi bitiyor, Eren kalıyor böyle düşünsene. Aa lan bunlar kim lan? Vurma vurma.
O Asron Kasron ne kadar sür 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 sür. Sür.
Gel.
AFK attı. Siktir et, sür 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 sür.
Yer kalkacak, hızlıca dön git.
Sür sür.
Lan döndü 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 döndü. Lan RK diyordum ya.
Ben gençlik düştü oynayayım mı mermi bitmesin diye. Gaza geliyorum bazen.
Yok oğlum oğlum.
170 falan oynasan istiyorsan ya.
Allah! Lan oğlum. Hayır. Vur artık.
<gasps> Düş düş artık düş.
Heh.
Oğlum SPST2 işlemiyor.
Aferin sonunda.
ST2 oynuyorum ben.
Anca pis vurursunuz diyor. Anca pis vurursunuz diyor. <laughs> Şey oldum anlamıyorlar.
Ben ST2 oynuyorum.
Oğlum. Oğlum.
Ben Drive'da gözüküyor mu? Ben Drive'da gözüküyor mu?
Oğlum Eren'e kit verin, Eren'e kit verin.
Ben Drive'da gözüküyor mu?
Hayır.
Bilmiyorum. Bana kit verin, acil kit verin. Ha geliyor, pidi geliyor. Kit verin, kit kit. ID 603.
Bende yok.
Eren ilk yardım yaz. Oğlum kit alın madem, bir şey yapın.
68 mermim kalmış kanka, 68.
Bende de 48 kalmış.
Para atın. Para atın.
<laughs> Atsın.
Army Sarajevo. Sıkar mı? Silah yok.
Silah yok.
Pidi geliyor, pidi geliyor.
Ne yapıyorsun dog?
Lan dur, ne yapıyorsun? Oğlum kit alın, bir şey yapın. Metin'in 10 canı var. Metin ne yaptın?
Aa okey.
Bakayım sıkıyor.
AFK AFK AFK. Aa, Anton'a bak.
Düşürdüm.
Anton.
Eren manyak mısın sen? Niye yere kalkıyorsun?
<laughs>
Oğlum. Şunu araçtan atın, ben arabadan atamıyorum.
Lan in lan.
Aa!
La manyak mısın sen? <laughs> CJ yargım.
<laughs> Araçtan atış.
Arabadan at. Adam arabadan at.
Araç.